üç kilo altı yüz seksen gram altın bozduracaksınız.
Evet abi.
Şimdi yazalım. üç kilo altı yüz seksen gram altın. Gramın fiyatı şu an için beş bin yedi yüz elli çarpı üç kilo altı yüz seksen gram yirmi bir milyon yüz altmış bin T L yapıyor. yirmi bir milyon yüz altmış T L. Ne için bozduruyoruz?
Abi köye ev yapacağız.
Köye ev yaptırmak için.
Evet abi.
Nereye? Hangi?
Abi Elmadağ tarafında.
Elmadağ.
Evet abi.
Peki.
Bizim baba ocağı.
Öyle mi?
Evet.
Neresi? Elmadağ'ın neresi?
Abi Yeşildere tarafları, Lalabel tarafları, evet içeri.
Yeşildere tarafı. İyi, çok iyi. Bunun gönderimini E F T olarak yapacağız.
Tamam abi.
Göndereceğimiz kişinin ismi, soy ismi, e, bir de T C'sini alacağız kimliğiyle birlikte.
Tamam abi, hepsini kendim vereyim istersen, benim kimliğimi vereyim abi.
Tabii, ver. E, Mert Bey, bir I B A N telefonunu alabilir miyim?
Şöyle vereyim abi. İstersen kopyala abi şuradan.
Mustafa.
Tabii.
Evet.
Mehmet Ceylan.
Muhammed Ceylan abi.
Sıfır beş
Muhammed Ceylan.
Evet abi.
Tamam.
altı yüz kırk üç seksen üç seksen altı.
yüz on dört
Tamam abi, ben buraya I B A N'ı atıyorum.
altmış dört. Tamam, ben gönderimini sağladım. Birazdan düşer I B A N'ınıza.
O arkadaş alacak kişi kimliğiyle gelsin, kimliğini alalım.
Tamamdır abi, gelmiş abi.
Düştü mü? Peki.
Düştü abi.
Şimdiden eviniz hayırlı olsun.
<laughs> Teşekkür ederim abi.
Ee, görüşmek üzere.
İnşallah hayırlı olur. Sağ olasın abi.
İnşallah, inşallah. İşte kimliğiniz.
Alayım abi.